Özetleyecek olursak, düzgün çalışmayı, insan onurunu korumayı, yasalara uygun iş yapmayı, Kızılaycının gerektiğini ve daha birçok konuyu kendine eline aldığı basit kalemle yazı yazarak gazeteci zanneden kişilerden, Kızılay Yönetim Kurulu toplantılarını dizi film izlemek için terk eden kişilerden, Kızılay'ı tek taraflı fatura ile icraya veren kişilerden, Kızılay'ı tanıyamamış işgüzar kişilerden, çamur at izi kalsın mantığıyla yazan kişilerden, iddia ettikleri ile ilgili elinde belgesi dahi bulunmayan kişilerden, 40 bin çiftçinin malı olan şeker fabrikasının zarara uğrattığı gerekçesiyle hakkında Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava devam eden Ahmet Üçgüzar'dan, Kızılay imkanlarıyla yurt dışı görevine gidip orada başka bir organizasyon adına proje yöneten kişilerden, başkanlığı yaptığı dernekten görevini yarıda bırakarak kaçıp giden kişilerden öğrenecek değiliz. Herkes önce boy aynasında kendisine baksın ve ucuz çamur atma politikalarından vazgeçsin. Şunu hiç kimse göz ardı etmemeli ki, 2011 yılında çalıştığı iş yeri olan SEDAŞ'tan 50 gün ücretsiz izin alarak yurt dışı görevi için Pakistan'a giden ben, bu görevi nedeniyle maaş, ikramiye, ek tazminatlar, SSK gibi unsurlardan dolayı 6000 TL gibi bir kayba uğramış olan ben, milletin kursağına girmesi için bağışçılar tarafından kumbara atılan 3-5 kuruşun peşinden koşmayacak kadar onurlu ve haysiyetliyimdir. Bunu herkes bu şekilde bilir. Bunu en başta bugün bazı iftira kampanyaları sürdüren Hasan Çelebi ve Atilla Yaman ile aslını tanıyan herkes bilmektedir. Bundan dolayı bu çamur benim üzerimde durmayacak, gerçek sahiplerini bulacaktır.